Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Bugün GTA 1 oynuyoruz. Evet, GTA 1 tablet. Bence bayağı iyi.
Arkadaşlar mutlaka abone olursanız yani 200 like yaparsanız bunu. Tamam mı?
Evet, lütfen yapın. GTA 1 ya. Bir de tablete yükledik.
Evet, yani bugün.
Evet, bugün yükledim. Zor.
Biraz zor yani.
Evet, gidelim. Görev falan takıntım yok benim. Gerek şuradan uçma takıntım var. Ananı.
Abi şuradan gidelim.
Oha tank, oh yeah.
Abi şu anda tam görüyorsunuz.
Lan intihar etti adam, direkt arabadan atladı. Allah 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 Allah.
Kaç. Kaç, kaç abi. Şuraya saklan. Of. Üf be. Abi üf diyorum ya.
Müziği kapat. Evet.
Tamam.
Şimdi şu arabamızı patlatalım.
Evet arkadaşlar.
Güm.
Abi Rockstar'da
Bu arada böyle videolar gelemeyebilir.
Evet. Bazen Brawl Stars gelebilir.
Hayır, böyle GTA zengin oyunları. Yani bazen böyle oyunları silebilirim ben.
Evet yani.
Oğlum yalnız bu tank çok zor gidiyor.
Çok zorla gidiyor arkadaşlar.
Barış hiç kullanmadı ki. Ananı ateş ediyorlar. Kaç lan kaç kaç.
Aga be kaç. Aga be.
Burada sağ sol yapmayacaksın ha. Şöyle direkt şunlara basma.
Tamam aga.
Lan ne diyorsun, kafanı yararım ha.
Duş alıyor da duşla gelmez ki. Ben de duşta alıyorum, yemek de yapıyorum. 6 lira doğalgaz gelmiş. He? Ben her gün hiç olmazsa iki kere iki tane yemek yapıyorum mesela. Gelen giden oluyor, onu yapıyor, çay demiyorsun, saatlerce yanıyor. Mesela. Ona nasıl o kadar geliyor? Biz bütün gün evlerdeyiz.
Kaçalım be kaç.
Lan.
Ne yapmış o kadar kadar?
Arkadaşlar kaç. Biraz korku bir video olabilir.
Ne oğlum, nesi korku artık.
Ama çok değil. Arkadaşlar.
Bu size çıkıyor, yiyor. Hiç normalden hiç pişmiyor.
Ha.
Abi GTA 1 oynuyoruz yani.
Yapsın yani.
Bir şey.
Olmaz ki sen.
Ha, ver şu arabayı. Araba değil ki.
Tamam
Oha, baga soktum, otomatik koşuyor.
Arkadaş.
Yani
Arkadaş otomatik koşuyor yani.
olmadı canım.
Lan zıpla şuradan.
Herkesin
İn lan. Oha, adamın direğe attım.
Aynen yalnız artık.
Çok iyi. Çok iyi yaptık.
Uf, bayağı güçlü gidiyor.
Buna
O çok pis yıktım lan.
Ay o kız nasıl
bu sefer yıkmamaya gayret et.
verdi bu be?
Oğlum ne yerler tahta mı çimen mi?
Size 25 kilo vermiş ya.
Kutu.
20.
Beleş.
Görünce gözlerime inanamıyorum.
Abi beleş kutu alsana.
Dedim ki Fatma abla benim gibi olsun.
Almayacağım, o ellerde var ve hiçbir şey ve alamıyoruz. O çok sıkıntılı bir şey.
Düşün yani kızın verdiği kilo yemini. Ve 4 ay içinde bu. Okullar kapandığında kız bizim gitti.
Abi çok sıkıntılı bir video olabilir.
4 ay içinde vermiş.
Lan. Lan denize girmeyeyim.
Arkadaşlar girme. Girme.
Makarnayı 8 aydan beri makarna
Girme.
Lan şu tekneyi istiyorum.
ağzıma koymadım dedim.
Binelim.
Atladım.
Kız benim gibi olmuş.
Gitme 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 la.
Dedim ki acaba bu da başka yeni gelen bir veli daha mı oldu dedim.
Oha üstünde dedi. Ben şunu binebiliyor
Gözlerime inanamadım.
Arkadaşlar hadi.
mu?
Şok oldum.
Evet.
Evet. Esra benim olsun dedim ki
Arkadaşlar.
Buna binmek istiyorum.
acaba Esra bir veli gelmiş hemen dedim.
Binelim.
Vallahi senin de yeni veli falan sandım dedim.
Nereden bineceğiz?
Bir de ağzı falan kapalı ya.
Bilmiyorum.
Anam kız bir güzelleşmiş bir de bir güzelleşmiş o ablam
Oğlum şuraya buna binemiyorsun ya.
O abla hayır hiç de sanki benim gibi fit Emine.
Of.
Abla gibi suratı vardı böyle Fatma abla yaygın suratı vardı. Şuralarında falan Fatma abla nasıl öyle?
Lan.
Benim gibi kalmış Emine. Yemin olsun göstereceğim o kadını sana bak gör.
Oğlum nasıl ölüyor?
Kız bak mantu giyiyordu Fatma abla giydiği gibi böyle mantu şu senin şu renkte mantu giyiyordu geliyordu okula böyle göt. Böyle gidiyordu o mantudan böyle dışarıdaydı kız de böyle dışarı çıkıp böyle o göt giderken yani gidiyordu mantusuna böyle zor toplanıyordu.
Evet. Gördüğünüz gibi drift yapıyorum.
O kadar kiloluydu. 110 kilo mu neymiş işte düşün.
Drift'e çok iyi.
Fatma abla gibiydi ya.
Barış açıkta sen konuş.
En günümüzdeki şişman oydu yani.
Evet.
Kız şu an benim
Tamamlayacak.
Aa, polis arabası.
gibi ve ben şoktayım.
Polis
Ay vallahi ben çok
bizi yakalarsa ya aga be.
öyleymiş Emine.
Yakalamamız lazım, tamam mı aga?
Hayır bırakmasın.
Bir hafta yapıyor. Hadi bir gün canım bir şey istiyor. Hadi bugün bir şey günü olsun. Hadi bir şey günü.
Tek kişi.
Bir daha kalıyor gidiyor yani.
Hayır.
O yüzden ama şimdi gelinlik giyeceği için he, hevesli şu anda yani bırakmayacağım diyor.
Aynen çok bir de şey olsun hani fit olsun ki güzel görünsün.
He, o da onu istiyor işte. O yüzden bu sefer bırakmayı şey yapmıyor.
Yüzü onun bir de evet onun bir de yüzü falan çok güzel.
Önceden iradesine sahip çıkamıyordu. Şeyi çok seviyor Tuba. Abur cuburu çok seviyor.
He.
Çikolata tarzı şey. Ben diyor
He.
Uf, iyiymiş lan.
çikolata bıraksam zaten diyor o kendini de biliyor yani. Çikolatayı seviyor.
Hiç aramam. O bile aklıma gelmesin. Hiç sevmem.
Yavşak.
Ben alıyorum işte. Hani
Lan.
Ben görmemek istiyorum. Hiç aklıma gelmez.
Amanım amanım Allahu Ekber.
Abi bundan sonra animasyon videosu çekelim, tamam mı?
Evet.
Yok, hareket yok.
Evet, iş yerinde hareket yok.
Şaka.
Yalnız bu araba uçuyor ha.
Uf be.
Akşam düş duvara tırmanıyor.
Zarara koşturmaca ki.
70-75 kiloydu Zara belki.
Dik bir rampa gibi bir yere tırmanıyoruz.
Askeri 3 geldik, araba gitti.
Of.
Çok kilolar.
Lan arabanın motoru yanıyor.
Ay ben vallahi çok
Abi bu arada çok iyi gittik.
Ay bir de karşıma şok oldum görüntüsü ilk gördüğümde.
Bu arada biraz kötü gidiyoruz ya.
Oğlum araba ne kötü, çok güzel gidiyor.
Bodyguard babası gibi duruyor. Bir bak aç bak.
Ama yüzde eksi sıfır gidiyor.
Lan -0 ne? 4 3'te gidiyor bu araba. Senin bir bok bildiğin yok.
Bodyguard gibi duruyor.
Heykel. Geliyorum, bekle.
Arkadaşlar gidiyoruz heykele. Ama bir kolay.
Geldik.
Arkadaşlar rahatlı.
Araba kaldı.
Ondan sonra bir gördük karşımda ana.
Allah!
Böyle zayıf.
Allah düştük.
Lan düşüyor.
Görünüyor. Anam dedim bu ne? <laughs> O ne maşallah çok tatlıydı ya.
Çok kötü düştük.
Çok sevdim onu da.
Araba geliyor lan. Hayır.
Böyle şey değil yani.
Araba gitme, gitme, gitme.
Konuşkan değil mi?
Normal.
Sözde muhabbet etti o gece beni hiç tanımıyor ama sözde gece
Hayır be, konuşuyor konuşuyor.
Gitme araba.
otururken Tuğba'la bayağı muhabbet etti yani. Konuşuyor. Öyle yıllık
Lan o arabadan bir tane daha.
Değil mesela bazının ağzından kerpetenle laf alırsın.
Güler yüzlü en azından güler yüzlü bir şey söylesen
Aynen.
Dur.
gülerek
Help me please.
Aynen.
Help me. Help me please.
Laf söylersin ağzına kerpetenle
İmdat, imdat.
The help desene.
konuşmak.
Oğlum help imdat demişti. Help me please. İmdat yardım edin, imdat yardım edin demek.
Kırmızı bir
Oğlum koşuyorum arabadan da açtım.
He işte onun, he onun gibiler mesela yani öyle olduğunu biri düşün. Yemin olsun evi boşaltıp terk edip gelirsin yani öyle insanlarla muhabbet olur ne konuşma olur ne bir şey olur.
Zaten istemiyorlar onlar.
Bu sefer yine heykele gideceğim.
Ayrı bir olacak bir kişi var onlar da
Tamam.
Aa,
zaten.
Arkadaşlar gitmeye çalışacağız. Gelebiliriz ama.
Gelin bugün diyor bana.
Direkt işte iş.
Evet. Direkt olabilir bu arkadaşlar.
Sen bana gelecekler diye yani. Yok musun yani?
Abi arabamız ilk bir rampaya tırmanıyor.
Aa çok umurumda.
Çok dik bir rampa.
Oğlum hep böyle oluyor.